Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kendime yeni bir hesap açtım. Şunu size tanıtacağım hemen onu. Şöyle gördüğünüz gibi şu saçlar var. Az bir saçlar var. Shelly, 5 saçım var. Shelly, Nita, Colt, Barley ve Poco var arkadaşlar maalesef. Şimdi böyle bulu falan olacak ama ben bunu aldıktan sonra bula güç puanını vereceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım hemen. Savaş topu oynayacağız. Evet. Arkadaşlar burada şu anda biz videoyu izliyoruz ya. Arkadaşlar sonra da bu videoyu izliyorsunuz ya. Sonra da size Şimal bunu yap 2 çekeceğim arkadaşlar. Siz çok istiyordunuz çünkü. Evet. Akşam Şimal bunu yap gelecek arkadaşlar. Beklemiş olun. Bu arada gol attık. Evet, bir daha gol attık. Süper. Evet arkadaşlar, tekrar oynaya basacağız. Evet arkadaşlar, maalesef tekrar oynaya basamayacak, çıkış çıktı hemen. Neyse artık. Barley'i de ben çok seviyorum arkadaşlar. Büyücü Barley falan alalım. Ya Büyücü Barley'i de gerçekten çok inanılmaz bir şov çıkartıyorum. Şimdi izleyin hemen. Yani gördüğünüz gibi özel gücünü atacağım gördüğünüz gibi. Sonra hemen. Allah, <laughs> yanlış yere attım. Bilerek attım bu arada. Şaka şaka bilerek atmadım. Yemin ederim bilerek atmadım. Şaka şaka bilerek attım. <laughs> Ne yapıyor arkadaşlar? Maçta o kadar çok kolay geçiyor ki adamlar hiç gol atamıyor. Zaten bakın işte şovum bu benim. Allah, öleceğim. 79 canım var. Haha. Bu nasıl bir isim ya? Arkadaşlar bir tane de ben oyun oynuyorum şimdi hesabımda. İsmini bir tane adam koronavirüs koymuştu. Allah aşkına ya. Neden böyle saçma saçma isimler koyuyorlar bilmiyorum yani. Evet bir daha. Evet, gol attık bile. Özel hücum atmam gerekiyor. Ya da boşuna atsam mı? Yok ya. Şimdi bakın şovumu izle. Herkes böyle gelecek toplansın herkes. Toplandı değil mi? Ha ha ha! Herkesi şey attım. Oha, herkesi ben öldürdüm ya. Siz de bir zahmet bari gol atın. Değil mi arkadaşlar? Attılar ya. Attılar. Yürümemize gerek yok. Attılar gördüğünüz gibi.
Kolay yani ya. Yes, yıldız oyuncu benim. Tabii ki de yani her şeyi biz yaptık değil mi arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar bu arada bugünkü işi, yarınki videomu siz ayarlayacaksınız. Ama ben yarınki videomu artık ayarlarsan vereceksiniz siz. Arkadaşlar yarınki videomu ne atayım? Bugün ben Şimal bunu yap 2 atacağım. Şundan siz çok istediniz. İlla yapmak zorundayım. Şimdi Şimal bunu yap 2 gelecek. Yarın hangi şey yapacağız? Yapalım arkadaşlar. Gol atamadım bu arada. Evet. Şimal bunu yapma gel yaptık gelsem. Bakın kızı kurtar mı gelsin? Siz onu çok sevin bu arada, kızı kurtar. Gerçekten çok like geldi. Kızı kurtar oyunu mu gelsin arkadaşlar? Yoksa kupa kasma videosu mu gelsin? Yoksa Brawl Stars karakterlerini deniyorum videosu mu gelsin? Hani hepsini deneyeceğim bu sefer de. Yoksa şimdi ben bunu yap 3 mü gelsin? Gelebilir yani. Bir sorun olmaz. Ya da bu hesapta bir video mu gelsin arkadaşlar? Ve gelsin arkadaşlar. Sorabilirsiniz siz bana. İstediğiniz bir şey bir de Brawl Stars TikTok vereceğiz. Siz biliyorsunuz arkadaşlar video gönderdim. İstediğiniz bir video yorumları aşağı bekliyorum arkadaşlar. İstediğiniz video burada gol attık. Yazabilirsiniz. Ben de onları yapıp yapacağım. Ya gol atamadım. Harika panda. Ay. Çizgide durdu. Korktum ama ya sen. Evet, yürüyoruz. Yeter be, bir gol atamadık ya. Ya El Primo benim bir peşime bırakır mısın? Şu El Primo çok yaramaz. <laughs> Ya Poco ya sen kimsin ya? Şuna bak ya, geri sayım başladı. Bak El Primo sen gerçekten çok... Şu Kıvanç Baba herhalde 1 2 3. Evet. Ya adam gibi çıkartmış ya.
Evet. Ya şu şeyi ben bulabilir miyim? Alanı bir kişi verelim. Kime versen? Shelly. Shelly'mizi hemen çiçek yükseltelim. Hadi 75. Güzel. Kaç seviye oldu şu anda bakalım. 4 seviye güzel. Barbar'ı seçmeyeceğim. Poco. Ya da Colt. Colt'la hesaplaşmaya girelim mi? Tek hesap ya da çift hesaplaşmaya. Bakın arkadaşlar çift hesaplaşmaya girdim. Dakikayı tuttum ben. Kaç saniyemiz? 1 saniyede olduk. Birinci. <laughs> Şaka şaka. Ama gerçekten hemencecik bitti ya. Akıllı takım. Türkmüş. Al bakalım sen bunları. Kardeşim sen beni öldürecek mi? <laughs> Bu ses ne ya Allah aşkına. Böyle bir sesi ben hayatımda hiç duymadım. Ayının üstüne öldüm lan. Ayı. Meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu. Bu arada şarkı geldi bir de aklıma. Ay ay! <laughs> Kaç kaç. Of şu Poco vallahi topluyor her şeyi. Ya canım dolsana ya. Canım da... Ay! <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Biz bunu bir türlü kazanacağız. Tamam. Arkadaşlar bak beni bekle. Beni bekle. Sakin ol. Akıllı takım beni bekle. Bak akıllı mısın yaramaz olma. <laughs> Alma onu. Ya buraya niye sakladın? Gel adamları bulup öldürsene. Bunlarda akıl yok arkadaşlar. Akıllı bir de diyor akıl yok yani bence. Neymiş 7. Ay 7 geçtiymiş. Ay sakın beni öldürme. Güzel oynayamıyorum arkadaşlar. Yorumlarda aşağı size bekliyorum. Bulalım. Şimdi görevleri alacağız. Bol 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 bol. Yes. Ücretsiz dükkan mı? Ay Barbar Kral bul. Doğru. Alalım hemen. Barbar Kral bulumuzda. Oh. Çok güzel.
Güzel, bulumuz da oldu bizim. Bulla bir tur atalım. Ben burada tek hesaplaşma açayım. Ha bak arkadaşlar, birinci olayım mı? Jet hızıyla. Jet. Jet hızıyla. Bakın şimdi beni izleyin. Herkes ben öldüreceğim. Hiç güç toplamadan. Mesela şurada bir bul var ya. O bulu ben... Ya! Böyle bir kutu vuruş mu olur arkadaşlar? Yakından vurmuyor, gördünüz mü? Şöyle vuruyor bakın arkadaşlar. Göstereyim mi? Siz gördünüz mü ben bilmiyorum ama görmeyenler de vardır. Şöyle. Böyle vuruş mu olur kardeşim ya? Böyle vuracaksın. Bulu öyle vurulur mu? Allah. <laughs> Allah beni öldürecek vallahi. Ayı attı, ayıdan çok korkuyorum ben. Bana ayıyı yaklaştırma, seni döverim. Tamam, hepinizin işi bitti ki. Gel bakalım sen. Bak beni öldüreceksin sanıyorsun ama beni öldüremezsin. Gel ya sen. Beni delirtme çocuk. <laughs> Aa, Nitacığım sen ne yapıyorsun be? <laughs> Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Evet arkadaşlar, birazdan bu videoyu aslında izlediniz bile. Birazdan belki Şimal bunu yap karşınıza çıkabilir ya da şimdiden gördüğünüz gibi gelebilir arkadaşlar video. Evet arkadaşlar, size çok seviyorum. Hadi hoşçakalın. Bay bay. Ne alacakmışız ya Brawl Pass? Arkadaşlar dur bir dakika. Büyük kutu alalım mı beraber? Bakın beraber hemencecik girelim alalım. Belki büyük kutudan bir karakter çıkar. Sizler de onunla beraber çıkarmak istiyorum. Videoda olmazsa olmaz bu. Hadi bakalım. Son bir maçımız daha yapalım. Bak Shelly gelsene. Seni bir öldüreyim ben. İkinizi bir öldürelim biz. Gel kardeşim sen de ha. Acelem var çünkü. Arkadaşlar ben videoyu döndüm. Hemencecik savaş, hemencecik alalım.